Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray camiasında sular durulmuyor. Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü OKAN BURUK'un geleceği büyük bir belirsizlik içinde. Sezon başında büyük umutlarla yola çıkan Buruk, şimdi kariyerinin en zorlu virajlarından birini dönüyor. Taraftarlar endişeli, yönetim ise diken üstünde. Peki, OKAN BURUK gerçekten gönderilecek mi? Sezonun başında aldığı galibiyetlerle taraftarın gönlünde taht kuran OKAN BURUK, son haftalardaki performans düşüşüyle eleştirilerin hedefi haline geldi. Sahada sergilenen dağınık oyun, özellikle büyük maçlarda yaşanan puan kayıpları, sabırları taşırmış durumda. Kulüp içinden sızan bilgilere göre, yönetim Buruk'un geleceğini masaya yatırmak için acil bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantıda, özellikle son Beşiktaş derbisinde alınan mağlubiyetin ardından teknik heyetle ilgili köklü kararların alınabileceği konuşuluyor. Bir dönemin yıldız futbolcusu olan ve Galatasaray'la şampiyonluk yaşayan OKAN BURUK, şimdi adeta kendi yazdığı hikayede zor bir sayfayı çevirmeye çalışıyor. Taraftarın bir kısmı hala ona güvense de, sosyal medyada yükselen sesler işlerin hiç de yolunda gitmediğini gösteriyor. Sportif direktör Cenk Ergün'ün de kulüp içindeki bu krize müdahale ettiği iddia ediliyor. Ergün'ün, alternatif teknik direktör adaylarıyla temas kurmaya başladığı kulislerde dolaşan sıcak bilgiler arasında yer alıyor. Sarı Kırmızılı takımın futbolcuları ise bu gelişmelerin gölgesinde çalışmalarını sürdürüyor. Takım içinde bazı oyuncuların teknik direktörle yaşadığı fikir ayrılıkları, Buruk'un pozisyonunu daha da zayıflatmış olabilir. Galatasaray Yönetim Kurulu'nun, Avrupa maçlarının sonucuna göre kararını kesinleştireceği söyleniyor. Eğer Avrupa'da istenen başarı gelmezse, Buruk'un görevine son verilmesi kuvvetle muhtemel. Buruk cephesinden ise şu ana kadar resmi bir açıklama yapılmış değil. Ancak teknik adamın yakın çevresine, "Beni bu takıma inancım ayakta tutuyor. Ama her şey olabilir" dediği öne sürülüyor. Galatasaray camiası şu an tam anlamıyla bir penaltı atışının sonucunu bekleyen taraftar gibi. Kaleye giden top ağlarla mı buluşacak, yoksa direkten mi dönecek, bilinmiyor. Ancak herkesin gözü yönetimde. Kulüp içi kaynaklar, yeni teknik direktör arayışlarında yabancı isimlerin de gündemde olduğunu belirtiyor.
Özellikle İspanya ve Almanya liglerinden bazı deneyimli çalıştırıcılarla ön temas kurulduğu iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Tüm bu gelişmeler ışığında, OKAN Buruk için adeta bir şampiyonluk finali havası esiyor. Önümüzdeki birkaç maç, onun kaderini belirleyecek. Ya taraftarın gönlünde bir kez daha taht kuracak ya da vedanın zamanı gelecek. OKAN Buruk'un olası vedası, sadece bir teknik direktör değişikliği olmayacak. Bu, kulüpte yeni bir dönemin de başlangıcı anlamına geliyor. Çünkü yönetim, radikal kararlar almaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı kulüp, tarihi boyunca nice krizler atlattı ama bu kez durum daha karmaşık. Hem sportif başarı, hem de kulüp içi dengeler bir bıçak sırtında ilerliyor. Herkes diken üstünde. Galatasaray taraftarı ise bu belirsizlik içinde bir an önce netlik bekliyor. Ya devam, ya tamam havası hakim. Herkesin dilinde tek soru: OKAN Buruk, bu maçı çevirebilecek mi? Sahada alınan skorlar kadar, kulislerde dönen gelişmeler de sonucu etkileyecek gibi görünüyor. OKAN Buruk'un kaderi, yalnızca 90 dakikalara değil, yönetim toplantılarına da bağlı. Son düdük çaldığında tabelada ne yazacak bilinmez ama bir şey kesin. Galatasaray'da hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'da yaşanan teknik direktör krizi, sadece saha içindeki taktik hatalardan ibaret değil. Kulüp kaynaklarına göre, sezon başında yapılan transferlerde OKAN Buruk'un söz hakkı sınırlıydı ve bu durum teknik heyet ile yönetim arasında soğuk rüzgarların esmesine neden oldu. Saha dışındaki bu gerginlik, zamanla performansa da yansıdı. Antrenmanlarda yaşanan bazı disiplinsizlik olaylarının üstünün örtülmesi, Buruk'un otoritesini sarsan bir başka detay olarak dikkat çekiyor. Takım içindeki hiyerarşinin bozulduğu ve bazı oyuncuların teknik heyeti dikkate almadığı yönündeki iddialar, Buruk'un koltuğunu ciddi anlamda sallıyor. Özellikle genç yeteneklerin gelişiminde yaşanan duraklama, camia içinde Buruk'un futbol vizyonunun sorgulanmasına neden oldu. Scout ekibiyle uyumsuzluk yaşayan Buruk'un, önerilen oyunculara şans vermemesi bazı yöneticileri rahatsız etmiş durumda. Taraftar gruplarının sosyal medyada başlattığı kampanyalar da bu sürece tuz biber ekiyor. Galatasaray ruhu üzerinden yürütülen bu eleştiriler, OKAN Buruk'un kulüp değerlerine artık hitap etmediği yönünde yorumlanıyor. Buruk'un maç sonu basın toplantılarında kullandığı dil de eleştirilerin odağında. Son haftalarda sıkça şanssızlık ve hatalar zinciri gibi açıklamalara başvurması, kamuoyunda sorumluluktan kaçtığı şeklinde yorumlandı. Öte yandan, Florya Metin Oktay tesislerinde alınan duyumlara göre, yardımcı antrenör ekibinde de değişiklik yapılabileceği konuşuluyor.
Bazı isimlerin Buruk'la birlikte yollarının ayrılması gündemde. Galatasaray'ın efsane isimlerinden bazıları da bu konuda sessiz kalmadı. Medyada yer alan köşe yazılarında, Okan Buruk'u destek çağrısı yapanlar olduğu gibi, kan değişikliği şart diyen eski futbolcular da var. Bu da camianın ikiye bölündüğünü gösteriyor. Yönetim ise bu fırtınayı medya önünde gizlemeye çalışıyor. Başkan Dursun Özbek'in kamuoyuna verdiği, takımımızın arkasındayız mesajlarının perde arkasında büyük bir strateji savaşının döndüğü söyleniyor. Bazı yöneticiler, Buruk'un yerine gelecek ismin sadece başarılı değil, aynı zamanda kulübün ekonomik gerçeklerine de uygun olması gerektiğini savunuyor. Bu da yönetimin işini zorlaştırıyor. Zira Avrupa'da başarılı, maliyeti düşük bir teknik adam bulmak, deyim yerindeyse transferin şapkadan tavşan çıkarmak kadar zor. Okan Buruk'un geleceği artık sadece alınacak puanlarla değil, kulüp içinde verilecek siyasi kararlarla da şekillenecek. Her hamle, bir satranç hamlesi gibi. Ve şu an Galatasaray tahtasında en kritik taş, teknik direktör koltuğu. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.